Schweppes mi? Ne alaka? Tonikle beraber.
Tonik, kahve, tonik, Schweppes. Benim gözüme çarptı ya.
İşte onu diyorum ben de. Hani kahve espresso ile tonik kahve var.
Ha, ben ondan mı söyleyeyim? Nasıl bir şey çıkar ortaya merak ediyorum.
Bir de Schweppes var. İçelim mi?
Hadi.
Tamam, bundan içelim ya.
Şimdi benim de ilgimi, ilgimi çekti yani.
Kayıt başladı.
İlginç değil mi abi ama?
Kahve,
Bir yandan limon, Schweppes,
limon, Schweppes, tonik hepsi bir arada karışık.
aynen. Limonata, yani limonlu meyve suyu.
Bir, şimdi şöyle başlayalım o zaman. Biletini gidiş dönüş kaç paraya aldın?
Aha, İstanbul, aynen.
İstanbul'dan eee Belarus'a kaç paraya aldın?
Uçak biletini beş yüz elli dolara aldım.
Biraz yüksek sesle konuş, kamera biraz uzakta.
Uzakta aynen. Uçak biletini beş yüz elli dolara aldım.
Tamam.
Önce Trip nokta com'dan baktım. Trip nokta com'da fiyatlar bir tık yüksek. Ortalama Belavia'nın kendi sitesinde beş yüz beş yüz elli dolar.
Türk Hava Yolları uçmuyor bu arada. Benim de bildiğim hala.
Türkiye Hava Yolları otuz Ağustos'a kadar erteledi uçuşları.
Eylül. Ben baktım Eylül'ler demiş.
Eylül'e mi ertelemiş? Aha. Yani tek alternatif Belavia olunca fiyatlar haliyle çok yükseldi.
Belavia da çok kötü bu arada.
Çok da iyi bir uçak değil. altı saat sürmesi de biraz problem açıkçası.
Ama bak Belavia'da çok güzel kampanyalar oluyor. Ben daha önce de sana söylemiştim.
Aynen.
Ee, Belavia'da şöyle bir kampanya oluyor. Yaklaşık olarak yılda bir ya da iki defa yapıyorlar o kampanyayı. Ben bundan üç sene önce gelirken ee, gidiş dönüş eşim ben ve çocuğumuz dahil. O zaman tabii üç yaş altındaydı. Bebek statüsündeydi. Pardon, üç sene değil dört sene önce. E, iki yüz yirmi dolara İstanbul'dan gidiş dönüş aldım Belavia'dan. üç, yani üç kişi gibi say.
Aynen.
Gidiş dönüş iki yüz yirmi dolar.
Aha.
Tabii bu kampanyalar dediğim gibi e, takip edilmesi lazım. Mesela ayın yedisinde kampanya başlıyor. Ben e, ayın altısının gece saat on ikiyi bir geçe, yani yedi, yedinci güne geç, geçer geçmez hemen bileti almıştım.
Bir de charter uçuşlar yapıyorlar.
Yani işte yani de öyle.
Aynen.
Ha Belavia çok da iyi değil dediğin gibi ama yapacak bir şey yok.
Çok da iyi değil. Yani.
Ben buraya gelirken yedi ay önce Türk Hava Yolları'na geldim.
Aha.
Ee, üç kişi geldik tabii artık. Ee, oğlan benim büyüdüğü için yedi bin liraya falan geldim. yedi bin T L.
Şu an tek kişi gidiş dönüş dokuz bin beş yüz lira civarı tekabül ediyor.
Biz işte üç kişi tek tek yön olarak geldik buraya.
Aynen.
Ee, ne diyorduk en son? Be- beş yüz elli dolar uçak bileti.
Ortalama beş yüz beş yüz elli dolar. Aynen. Sadece Belavia'da var zaten.
Ee, İstanbul'dan kaç? altı saat sürdü dedin sen.
altı saat değil. Aslında altı saat yazıyor ama uçak hızlı geldi. beş saat, beş saat on beş dakika civarı sürdü.
Ne anladım. Uçakta bir ikram var mıydı ya?
Uçakta ikram var.
Hı hı.
iki ya da üç kere içecek ikramı yaptılar. Yemek ikramı yaptılar.
Tamam.
Sadece koltuklar çok rahatsız ediyor. Bir de çok dar.
Şeyden Rusya üzerinden geldiniz değil mi siz?
Gürcistan, Mahaçkale, Mahaçkale, oradan yukarı Kazakistan, Kazakistan'dan Moskova'ya sapıyor, Moskova üzerinden Minsk.
Oho. Abo.
Minsk.
Oo, bayağı uzunmuş.
Aynen. Normalde geldiğimde iki saatte gelmiştim.
Aha.
Şimdi altı saat. Gece yolculuğu olduğu için de biraz yorucu oluyor. Ama Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece genelde uçuş koyuyorlar. Fiyatlar da bir tık aşağı oluyor.
Antalya'dan Mayıs ayında yetmiş seksen dolara tek yön uçuşlar vardı. Şu anda Antalya'dan e, üç yüz elli dolar gidiş gelişler var, dört yüz dolar civarlarında bildiğim kadarıyla. Bodrum'dan da yine e, üç yüz elli dört yüz dolar civarlarında gidiş dönüşler var. Bu, bu tu-, charter olarak tabii tabii.
Ama charter olarak mı kullanıyorlar, değil mi?
Yani bir Ant- zaten İstanbul demiyorum bak. Antalya, Minsk, Bodrum, Minsk ya da Minsk'ten.
Hı hı.
Minsk'ten bu arada Türkiye'ye gitmek daha pahalı. Şu durumda daha pahalı. Belavia tek olduğu için daha biraz daha pahalı gibi.
Aynen.
Heh.
Rakip firma olmayınca uçuş süresi de çok uzayınca haliyle onlar da fiyatlarını artırdı.
Yani Türk Hava Yolları olmak zorunda. Daha önceden ben şey yapıyordum. Ee, yaklaşık ben on yıldır gidip geliyorum işte. Bu sene artık kaldık burada. Ee, Ukrayna üzerinden Ukrayna Hava Yolları'nı çok kullandım ben. Türk şeyden İzmir'den hatta Pegasus'la Ukrayna Hava Ukrayna'ya uçup Ukrayna'dan buraya da geldim Belavia'yla. Öyle de daha ucuz oldu. Ya da direkt Ukrayna Hava Yolları'na e, İstanbul'dan Ukrayna'ya, Kiev'e, Kiev'den direkt buraya geldim.
Sanırım eskiden trenle çalışıyordu, değil mi? Kiev Minsk üzeri.
Tren var, vardı, var, vardı. Şimdi bu savaştan dolayı artık her şey kapandı, birbirine girdi.
Bundan sonra da olacağını düşünmüyorum.
Ha, şimdi ses biraz daha güzel olabilir.
Hı hı. Çok yüksek sesle konuşmaya gerek yok.
Ee, yüksek sesle konuşmaya gerek yok. Şimdi şuradaki mikrofon diye kullandığımız diğer kamerayla.
Tamamdır.
Ee, az önceki sesten dolayı özür dileriz. Şu andaki çift kamera kullanıyoruz. Onun için ses daha iyi olacaktır muhakkak. Şimdi ev diyorduk. Yok, ev, kendi aramızda konuşurken ev diyorduk da.
Aynen.
Sen buraya geldin. E, evi internetten ayarladın değil mi?
İnternetten ayarladım.
Ben senin için biraz araştırdım da bulamadım. Bu arada e, mevsim yaz olduğu için e, yani buranın sezonu, daha doğrusu yazın, e, kışın çok soğuk olduğu için yazın daha çok gelen var bu tarafa.
Aynen.
Öyle olduğu zaman ev fiyatları da e, neredeyse iki katına yakın çıkıyor.
Haliyle yükseliyor ve ev bulmak çok zorlaşıyor gerçekten.
Çok zor oluyor. E, senin yine şansın oldu. En son biz baktık, e, bulamasaydık gece ben seni almaya gelecektim havaalanına ya da sen gelecektin, bizde kalacaktın bir iki gün ev buluncaya kadar.
Aynen. Aynen.
Otel de olmadı galiba değil mi senin?
Otellerde de oldu. Son gün.
Aha.
Çünkü ev işi son güne kaldığı için ev kiralayacağım, otel bulacağım. İkilemdeydim. Hem ev bulamadım, son gün otel de bulamadım. Öyle olunca tabii biraz stres de oldu ama sonunda
Yani en son bizim benim düşüncem öyleydi. Hanıma da falan konuştum. Dedim dışarıda kalacak, <laughs> kalmasın.
aynen.
Dedim bize gelsin en azından bir iki gece bizde kalır. Ondan sonra işte bulduğumuz zaman yer devam edersin diye. Evi internetten buldum. Bu arada e, Çağrı'nın Rusçası var. Yani <laughs> yok yok var.
Çok iyi olmasa da kendini ifade edecek.
İngilizcesi var, Rusçası var. Kendini ifade edecek kadar.
Tabii ki.
E, evi kaça tuttun? Onu öğrenelim.
Evin günlüğü elli yedi buçuk ruble.
elli yedi buçuk ruble.
Şimdi iki tane e, popüler site var burada. Real Spy ve diğerinin ismi neydi?
Hı hı, evet. Kufa.
Kufan.
Hı hı.
Aynen. Fiyatları elli ruble yazıyorlar ama yaz dönemi olduğu için sorduğumda seksen ruble, doksan ruble, yüz rubleden açıyorlar kapıları.
Hı hı.
Pazarlık yapmıyorlar, kesinlikle yapmıyorlar.
Çünkü toklar. Yazın toklar.
Toklar, yazın toklar aynen. En son hani merkeze biraz uzak ama metroya yakın bir ev buldum. Günlük elli yedi nokta beş ruble gibi bir rakam. Yani on dört gün tuttum, sekiz yüz ruble ödedim.
Ha, toplamda sen on dört gün tuttun. on dört gün için sekiz yüz ruble.
Aynen.
sekiz yüz ruble bugünün kuruyla üç yüz on beş euro mu yapıyor?
üç yüz on beş euro olarak. Aynen üç yüz on beş euro ödedim.
Hı hı. Yani ortalama üç yüz dolar, üç yüz beş dolar falan mı yapıyor?
Yani üç yüz yirmi beş dolar civarı. Euro.
Ha dolar pardon, euro üç yüz on beş euro dedim.
Tabii.
Tabii üç yüz yirmi beş dolara.
üç yüz yirmi beş dolar civarı bir rakam.
Normalde de bu arada ev kiraları burada metro yakın yerlerde bildiğim kadarıyla dört yüz dört yüz elliden başlıyor.
Ki tek odalı genelde.
Normal tek odalılar ve bir aylık kiralardan bahsediyorum.
Aynen.
Uçaktan indin, indikten sonra pasaport kontrolün var.
Tabii aynen.
Ee, herhangi bir zorluk çektin mi?
Hepsini anlatırım şimdi. Önceki geldiğimi de anlatırım, şimdikini de anlatırım.
Yani hepsini anlat.
Aynen hepsini anlatırım şimdi.
Hepsini anlat. Ne yaptın, ne ettin? Ha, bu arada Çağrı birkaç kez gitti geldi. Söyledim ben sana bilmiyorum ama yılbaşında buradaydın.
Yılbaşında buradaydım aynen.
O zaman tanışmıyorduk. Ee, o zaman benim YouTube kanalım yoktu. Yılbaşından sonra başladı YouTube kanalım.
Aynen.
Çağrı oradan buldu beni. Ee, sonra anlat.
Uçaktan indikten sonra yani pasaport kontrolü açıkçası çok hızlı ilerliyor. Tüm kontarlar çalışıyor.
Hı hı.
Yaklaşık on dakika sürdü benim pasaport kontrolüm. Girişte bana neden geldiğimi, kaç gün kalacağımı sordular.
Parayı sordular mı? Üstündeki parayı.
Para sormadılar.
Ama soruyorlar benim bildiğim.
Kalacağım yeri sormadılar.
Hı hı.
Sadece kaç gün kalacağımı, dönüş uçak biletini aldın mı diye sordular. Başka bir şey sormadılar.
Sözünü kesiyorum. Senden önce yine bir arkadaş daha bana, hatta iki kişi geldiler. Bana yazdılar böyle böyle diye. Havaalanından geri göndermişler.
Muhtemelen ilk defa geldikleri için olabilir Belarus'a.
Olabilir diye düşünüyorum.
Çünkü ben daha önce yılbaşında da geldim. Yılbaşında geldiğimde de hiçbir problem yaşamadım.
Bir de Rusça konuştuğun için belki de onun avantajı da vardı.
Rusça evet, muhtemelen öyle. Yani direkt pasaport kontrolünde Rusça selam verip Rusça devam ettiğim için problem çıkarmıyorlar açıkçası.
Ha, iyi avantajlı. Yani Rusça öğrenmek avantaj burada.
Kesinlikle aynen. Geliyorsanız Rusça öğrenmeniz gerekiyor az da olsa.
Ee, o da şey dedi. İki arkadaş geldik. Arkadaşım bir tanesi İngilizce bilmiyor diye onu gönderiyorlardı. Sonra ben onlara sordum neden arkadaşımı gönderiyorsunuz diye. Sorduktan sonra beni de geri gönderdiler dedi. Yani ee, anlayamadım ne olduğunu. Hani ilk defa duyuyorum. Hani Belarus'la ilgili ben ilk defa. Hani Ukrayna falan birkaç sefer denk gel yaşatıyor.
Ukrayna çok problem yaşatıyor gerçekten. Aynen.
Ben de gittim geldim. Orada görmüştüm. Tam e, pasaport kontrolünde birkaç kişiyi göndermişlerdi Ukrayna'da zamanında gittiğimde. Belarus'ta ilk defa duydum ama bu arkadaşlardan duydum.
Yani kolay kolay problem çıkarmıyor.
Ha, bu arada gelirken e, sigortayı ne- nerede yaptırdın seyahat sigortasını?
Direkt pa- e, uçaktan çıktıktan sonra pasaport kontrolüne giderken sol tarafta seyahat sağlık sigortası satılıyor.
Tolun'un. Şimdi seyahat sağlık sigortasını isterseniz Türkiye'de de yaptırabilirsiniz. Daha ucuza denk gelir ama e, ben Türkiye'de yaptırdım bir yıllık. E, buradan başka yerlere seyahat ederim diye düşündüm ama şu anda savaş durumundan dolayı geçen gün vizeye başvurdum.
Başvurmadım. Başvurmaya gittim. Teferruatı çok olunca bütün her şeyi bıraktım. Dedim vize istemiyorum. Ben burada kalacağım dedim kendi kendime.
Aynen.
Burada oturacağım dedim. Hiçbir yere gitmeyeceğim bu yaz. Gitmeyi planlıyordum aslında. Bir Balkanlar turu yapacaktım. Ee, oradan Türkiye'ye geçecektim. Sonra tekrar olursa ee, Finlandiya'da oturan bir arkadaşım vardı. Onun motosikleti Türkiye'deydi. Onunla beraber motosikletle çıkıp Türkiye'den buraya gelecektik. Ama vizeyi almadığım için kaldı. E, vize e, pardon e, sigorta önemli arkadaşlar. Buraya geldiğinizde muhakkak e, seyahat sağlık sigortasını ya Türkiye'de yaptırın, İngilizceye çevirin, getirin.
Evet, kesinlikle.
Ama daha sağlıklı sana bir on gün on beş gün kalacaksanız burada yaptırmak daha mantıklı.
Aynen. Bence bence de.
Onların diliyle, yani buranın diliyle yaptırmak. Ne kadar günlüğü?
Ortalama bir euro günlük. Ben iki haftalık yaptırdım, on beş euro dedim.
Hı hı. Hiçbir şey değil aslında bakarsak.
Ya aslında bence burada yaptırmak hoşlarına da gidiyor.
Tabii.
Çünkü kendileri kazanıyor.
Tabii.
Hani ca- şimdi örnek veriyorum, Türkiye'den yaptık geldik. Ha, bunu bahane edebilirler diye düşünüyorum ülkeye girişte. Neden burada yaptırmadım? Bu her şeyi kapsamıyor gibi bir şeyler söyleyebileceklerini düşünüyorum.
Ee, seyahat sa- sağlık sigortasını e, ben Belarus'ta oturum izniyle ilgili bilgiler verirken söylemiştim. E, otuz bin euroydu. Senin şu andaki bilmiyorum ne yapıyorlar.
Minimum sanırım yirmi beş bin euro olması gerekiyor.
Hı hı, Ben otuz bin euroluk yaptırmıştım buraya geldiğimde.
Aynen, yirmi beş bin euroyu kapsaması gerekiyor minimum.
Yani bilginiz olsun, otuz bin euro, yirmi beş bin euro ama en güzeli otuz bin euro, en güzeli e, bir problem olmaz diye düşünüyorum.
Aynen. Full kapsamlı.
Ha, full kapsamlı. Covid on dokuz da, dahil mi buna?
Evet, dahil tabii ki.
Tamam.
Covid on dokuz dahil.
Ay, güzelmiş. Havaalanından çıktıktan sonra ya bunları niye anlatıyoruz biliyor musunuz? Hani en azından buraya gelecek kişiler için problem yaşamaması için bir e, ne diyelim bir harita oluşturuyoruz.
Problem yaşamaması için.
İlla ki bu videoyu izleyip gelmek isteyenler vardır.
İlla ki.
Buradan çıktıktan sonra Yandex Taksi uygulamasını var mıydı sende?
Şöyle, ben daha önce geldiğimden dolayı biliyorum.
Ha, anladım.
Yandex Taksi, Uber uygulamalarım vardı fakat indiremedim. Yani Google Play üzerinden Türkiye'de indirir, indiremiyoruz Yandex Taksi.
E, Türkiye'de çalışmıyor, onu biliyorum.
Aynen. Buraya geldim.
Ben de ha, ben de Ukrayna'ya gittiğimde indirmiştim. Oradan kaldı telefonumda. Buraya geldiğimde de yine kullanmıştım.
Ben yılbaşında geldiğimde indirdim, çalışıyordu, bir sıkıntı yoktu. Ama şimdi indiremedim. Sadece Google üzerinden giriş yapabiliyorum.
Hı hı. Yan, Yandex Taksi uygulaması.
Yani buradan Yandex Taksi uygulaması. Ee, havaalanında taksi çok fazla var ama mutlaka dikkatli olmalarını öneriyorum arkadaşların. Çünkü pazarlığı minimum otuz kırk dolardan açıyorlar. Hele Rusça bilmiyorsak, dil bilmiyorsak
Ama taksi pahalı. Yandex ucuz.
Yandex ucuz.
Yani Uber ya da Yandex ucuz.
Aynen.
Normal taksiye bindiği zaman çok pahalı.
Evet, bana otuz dolar bir rakam söylediler. dört beş farklı kişiyle konuştum. Sık sık buraya geldiğimi söyledim. Öyle öyle yirmi dolara anlaştık. yirmi dolara geldim. Ortalama Yandex takside de
yirmi yirmi dolar elli kırk falan tutacaktı. Ben sana galiba e, gö- bir şey göndermiştim hatırlıyorsan.
kırk beş ruble falan tutuyor yani. Aynen.
Ev tuttuğun evle arasında kırk kırk beş ruble gibi bir şeydi.
Aynen.
E, elli, yirmi dolar da ne yapar? İşte ortalama elli elli ruble falan yapıyor.
Hemen hemen. Hemen hemen.
Hı hı.
Yani sabahın beşinde Yandex taksisi çalışmadığı için yirmi dolar kabul edilebilir.
Ya bu arada sabah saat dörtte dört mü?
Ben saat dörtte indim aynen.
dörtte indim sabah.
Aha, saat dörtte indim. Yarım saat pasaport kontrolü, bagaj sürdü.
İşte kırk beş dakika.
Bagaj araması falan oldu mu?
Hiçbir şey yok.
Tamam.
Ha bir de e, söylemem gereken e, pasaport kontrolünü geçtikten sonra ne kadar paranız olduğunu, yanınızda ne getirdiğinizi soruyor arkadaşlar. on bin dolardan fazla getiremiyoruz.
Ko- Evet, onu ben de yaşadım. Ee, ne kadar paranız var diye bana da sormuşlardı. Tabii sordular çünkü ben gelirken yaklaşık olarak beş altı bavul var.
Aynen. Aha,
Ee, o beş altı bavulun yanında bir de bisiklet kolisi, e, çocuğun oyuncakları, bu sağımda solumda drone falan böyle gelmiştim. Beni durdurdular. Hop nereye geliyorsun gibilerinden böyle.
aynen.
E, dedik buraya, eşim dedi işte biz buraya taşındık artık buradayız. Onun için bu kadar eşyamız var. Hani eşyanızı tabii sormuyor size de e, öyle görünce birden mülteci gibi.
Hı hı. Aynen.
Ondan sonra işte ne kadar parayla geldiniz, ne yaptınız da bizi de sorguya aldılar açıkçası.
Evet.
Kontrol de yaptılar.
Aha. Ama geçici gelen bir hafta on gün gelenler bu tarz sıkı- sıkıntılar yaşamayacak kesinlikle.
Tek tek. Şimdi geldin. Ee, kaç gündür oldu buraya geleli?
Bugün beşinci gün.
Beşinci günün.
Aynen.
Beşinci günün olduğu için yapman gereken bir iş vardı.
Aynen. Kayıt işlemi yapmamız gerekiyor göç idaresine.
Evet. Yani bu arada buraya geldiğiniz zaman e, beş günden fazla kalınıyorsa mı öyleydi.
on. Şu an on.
on günden fazla kalınıyorsa, ben önceden beş ya da altı diye biliyordum.
Aynen. Aha.
Burada e, kayıt yaptırmak zorundasınız. Göç idaresine gidip kal- kaldığınız ya da bulunduğunuz bölgenin göç idaresi bakıyor. Anne mahalle muhtarlıkları gibi düşünün. Yani bir tane göç idaresi yok burada, birkaç tane var.
Aynen.
E, oraya gidip kayıt yaptırmak zorundasınız. Bu adreste burada kalıyorum, bu evde kalıyorum şeklinde. Bir de benim bildiğim, unutmadan çıkarken de çıkış için bilgi vereceksiniz, değil mi?
Çıkış için bilgi verilmesi gerekiyor diye biliyorum ben de. Aynen.
Ee, çıkış için de bilgi vereceksiniz. Bunu eğer burada otelde kalıyorsanız bunu sizin yapmanıza gerek yok. Ee, zaten bunu otel bildiriyor.
Otel otomatik yapıyor.
Otomatik olarak bildiriyor.
Aynen.
Ama ev kiraladıysanız, yani bir on, on gün üzerinde, şu anda on gün oldu.
on gün resmi tatil ve hafta sonları hariç. İş günü olarak sayılıyor.
Hariç o şekilde.
Aynen.
Bizim bu arada yapmadık daha, doğru mu?
Henüz yapamadık.
Beşinci gün anca.
Evet.
Ee, Çağrı buraya alışmaya çalışıyor.
Aynen.
Yazın burası farklı olduğu için kıştan <laughs> biraz daha.
Evet. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Online şekilde yapabiliyoruz bunu. Fakat sistemleri gerçekten çok kötü.
Neyse, diyeceğim bürokrasi gerçekten kötü.
Evet, o biraz problem.
İnternet kötü, bankalar kötü, onu söyleyeyim. Alışıyorsunuz. Ben alıştım. Ya banka kötü. Ee, bankalardan bahsetmişken banka hesabı da açtırdım. Burada bir bankanın A T M'sine gidiyorsun. Senin de bilgin var yok. Bak bu arada ilk defa duyacaksın. Bir A T M sadece para veriyor. Diğer A T M sadece para yatırılıyor, biliyor musun?
İlginç.
Yani hani aynı A T M'den hem para alıp hem şey yapamıyorsun.
Aynı işlem yapılıyor.
Burada öyle bir şey var.
Hı hı. İlginç.